Uygun olmayan bölmeler mevcut. Buradaki olay bir düzenek oluşturulmuş. Şurada bir gizli bölme var. Sistem diğer taraftan çalışıyor. Buradaki kapıdan açılarak çekilen etin içerisine diğer yabancı etlerin eklemesi diğer taraftaki kişi tarafından yapılıyor ve müşteri bunu fark etmiyor. Buraya da haricen bir bölme yapılmış.
Şu an, şu an yapan hiçbir şey yok ama yapan şu an hiçbir şey yok. Sen hiç yapmış şu an.
Çekmiş olduğu eti buraya atıyormuş gibi yapıp buradan boşluğa atıyor.
Şu an yapan hiçbir şey yok.
Öbür taraftan da çekilen ete, çekilen ete aynı şekilde e, uygun olmayan etleri ekleme yapıyorsun.
Sen şu an boşuna yapıyorsun. Hiçbir şey yok şu an görünen. Abi tamam yanlış bir söyleyeceğim şu an burada.
E, aynen, aynen bize, aynen bize gelen ihbarı doğrular nitelikte kurulu tesisat ve düzeneği tespit ettik.
Ekleme yapıyoruz. Et nerede abi? Hani et nerede? Hani aç makineyi bak abi. İçinde bunu söyle ama. Tamam abi düzeni anlat da yabancı et yok ama burada bir şey yok ama. Daha dokunma abi.
Gelen ihbarı doğrular nitelikte düzeneği tespit ettik.
Daha dokunma. Daha dokunma.
Şu dolabın arkasına gizlenmiş şekilde şöyle hareketli bir dolap. Bunun arkasına gizlenmiş şekilde bir kapı tespit edildi. Bu kapı açıldığında burada ikinci bir kapıyla ayrı bir odaya giriyoruz. Buraya girildiğinde bakın bu düzeneğin çalışabilmesi için şu az önce göstermeye çalıştığımız hilenin yapıldığı ve yan taraftaki et çekme makinesine uygun olmayan etlerin eklendiği gizli bölme, böyle bir kapatlama sistemi yapılmış.
Neyi abi yasak ne?